Benim ismim Murat Soyalp. 48 yaşındayım. Dolmuşçuyum.
Abi çeşmeden geçiyor mu?
Geçer efendim, geçer. Dolmuş şoförlerine karşı ön yargı var. Biz normal toplumun güvenlik görevlisiyiz. Yani bizleri öcü gibi görmemeleri lazım. Saç uzatmayı seviyordum. Çocuktan kalan bir hevesim vardı. <laughs> Babamın baskılarından dolayı bazı şeyler yapamıyordum. Sonra zaman içerisinde kendimle çelişkilere düştüğümü hissettim. Çatışmalarım oluyordu kendi içimde. Ve kendime değişikliğe gittim. Dış taraftan değişik bakılıyor bir dolmuş şoföründeki böyle bir ambiyansı görmek. Ama ben memnunum. Burada mı Karşıyaka mı geliyor bu? Alt yoldan girmiş olabilir. İşte aracımızda mesela yüksek sesle konuşup argo konuşmalar olduğu zaman bizler kesinlikle uyarı yaparız. Arkadaşım düzgün konuş diye ikaz ederiz biz yani. Çünkü bundan ben de rahatsız oluyorum. Yolcum da rahatsız olduğuna göre benim bu olay, çünkü orası bizim bir mekanımız. Dolmuş da benim bir evimdir aslında. Çünkü niye? Ben binen yolcular yolcu değil. Onlar benim için emanet ve misafirdir zaten o saatte. Onları ben alıyorum, misafir olarak gidecekleri kadar korumak zorundayım. Araç sürmemde, hal ve hareketlerimde, dolmuşun içerisinde oluşacak bir mevzuatta falan mümkün olduğu kadar kollamam gerekiyor. Onlara o güveni vermemiz gerekiyor. Yani bizleri öcü gibi görmemeleri lazım. Biz normal toplumun güvenlik görevlisiyiz.
Aldı gitti neyim var neyim yoksa.
Bırakamıyorsan dünyada bir eser, insanların yüzünde birazcık tebessüm bırak. Ben dolmuşçuluğu bu şekilde yapıyorum. İnsanlara hizmet etmeyi, getirmeyi, götürmeyi seviyorum benim. Hoşuma gidiyor. Saat 2.30 dedik mi buranın trafiği başlıyor. Tuhaf bir olay yani. Burası bizim Akdere Mutlu Mahallesi'nin merkez dolmuş toplama durağı. Burası bizim ana durağımız. Burada geliriz, araçlarımızı sıraya çekeriz. Yetkili bir arkadaşımız vardır burada. O arkadaşımız bize gideceğimiz güzergahın saatini ve dakikasını söyleyene kadar burası bizim çay içtiğimiz, yemek yediğimiz, arkadaşlarla istirahat ettiğimiz, muhabbet ettiğimiz, kaynaştığımız, tartışmak istediğimiz konularda tartıştığımız bir yerimiz. Haydar abi sigara verir misin? 48 sene babam gibi dolmuşçuydu. 13-14 yaşında mavinliğe başladım. Yaşım 18 oldu. Ondan sonra dolmuş koltuğuna oturdum. Vallahi işte yapacak bir şey yok. Sinirlenme durumu anlık bir durumdur. Sürenceli bir durum değildir. O anda olur biter, bir dakika sonra rutin halime dönerim ben. Sürenceli bir olay değil yani bu. Kısa, anlık. O da işte trafiğin vermiş oldu. Havanın sıcak olması. O oraya gelene kadar yaşamış olduğumuz trafikteki bazı şeyler. Diğer araç geldiğinde aynı güzergaha gidiyorsun, o geldiğinde hareket edersin. Ama o gelene kadar aracın doldu mu? Dolduysa zaten önce çıkarsın. Ama dolmadıysa tabii ki orada bir 3-5 dakika, 10 dakika bir orada durma hakkın var. O da niye? Diğer aracın arasındaki mesafeden dolayı. O bizim en doğal hakkımız. Biz hakkımızın dışına çıkan zaten bir şey yapmıyoruz. Sadece vatandaşımız günün vermiş olduğu stres veya havanın sıcak olmasından dolayı orada bir kendilerince ilgili bir sıkıntı yaşıyorlar. O sıkıntıyı ister istemez dolmuşun hareket etme saatini, işte niye kalkmıyorsun, niye bekliyoruz gibi çelişkilere düşüyorlar. Ondan dolayı da yol dolmuşçuya bu durumu yansıtıyorlar. O da aslında kendi kendine yaşamış olduğu bir gerginlik çünkü Bize mevcut verilen haklara göre biz hareket ediyoruz orada. Evet, sıramız geldi. Yavaş yavaş gideceğiz abi nasipse.
Şu anda yavaş gidiyoruz. Bir hesap mı var?
Hani bir araç kaç dakikada oraya varması gerekiyor? Bu zaman zarfında aracın mevcut yeterli sayıda yolcu alabilecek mi diye. Belli bir süre yavaş gidiyoruz. Belli bir süreden sonra da bütün hızımıza geçiş yapıp güzergahımızı tamamlıyoruz. Şoförün kendi insafiyeti, arkasından gelecek aracın takriben hangi saatte geleceğini bir şoför ister istemez idrak edebilir. Yani evet dedi 3 dakikada, 5 dakikada, 8 dakika sonra gelecek. Onu düşündüğü zaman zaten kendiliğinden o zaman ayarladığında zaten şoför kendi hareket saatini zaten kendi ayarlar. Arkasındaki aracı zaten kollar. O zaman dilimini yakalarız zaten biz kendi aramızda sezinleriz. O da yolcumuz da bunu öbür türlü algılıyor aslında.
Abi Çeşme'den geçiyor mu?
Geçer efendim, geçer. Ya yolcularla sorunlar yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Özellikle de işte alkol kullanıp da arabaya bindiği zaman kişilerde bütün şoför arkadaşlarımız tedirgin olur. Nasıl tedirgin olur? Korkudan değil. Sadece onun mevcut yolcularına vereceği bir rahatsızlıktan dolayı bir sıkıntı yaşarız. Normalde de o arkadaşlarımızı aracımıza da almayı istemeyiz. Bu da bizim en doğal hakkımız. Niye? O aracımıza genç bayan arkadaşlar biniyor. Ablalarımız biniyor, kardeşlerimiz biniyor, amcalarımız biniyor. Dolmuş şoförlerine karşı ön yargı var. Bunu ben de sezinliyorum. Diğer arkadaşlarım da sezinliyor. İşte kaba insanlar, sert insanlar, asabi insanlar, kavgacı insanlar, araç sürerken kontrolsüz araç süren insanlar, işte yeri geliyor trafiği tehlikeye atabilecek kadar rahat insanlar. Aslında biz öyle değiliz. Bizim otobüsler gibi sabit duraklarımız olmadığı için bizler mevcut tanınan hakları kullanıyoruz. Bizim yakıt olaylarımız biraz yüksek olduğu için, yolcu alım sayılarımız da yarıdan yarıya düştüğü için tabii ki bu süreci yaşadık ama biz yine de devletimiz dedik. Biz de bir vatandaş olarak, şahsım olarak ve diğer arkadaş olarak elimizden geldiği kadar durak olarak yardımcı olmaya çalıştık. Nasıl çalıştık? İşte yolcu sayısından tutun, mesafesinden tutun, işte kolonyamızdan, aracımızda dezenfekte ilaçlarımızdan, ondan sonra iki servise, üç servise bir çoğu arkadaşımızla beraber aracımızı dezenfekte ettik. Diğer yolcularımız işte virüsten dolayı biz de kendimiz olmak şartıyla. Şu anda da mesela şoför kabinleri yaptırdık. Mümkün olduğu kadar mesafe için, bizler için de onlar için de. Yani elimizden geleni yapmaya çalıştık yani bir vatandaş olarak. Akşamları eve gittiğimizde kaçta gittim? 8'de gittim. Gittiğim zaman ayırabilirsem 1-2 saat zaman ayırıyorum. Ayıramazsam haftalık istirahatime bakıyorum. Hafta sonu zaten yedek şoför arkadaşlarımız oluyor bizi dinlendirmeye gelen. Onlar geldiği zaman da biz hafta sonu yine sosyal yaşantımız hafta içinde ertelediklerimiz hafta sonu tedarik ediyoruz. <laughs> Yapacak bir şey kalmıyor yani. Kitap okurum, müzik dinlerim, sosyal yaşantıyı severim, gezmeyi severim. Sinema, tiyatro fark etmez benim için. Ben her türlü eğlence veren her şeyi severim. Bırakamıyorsanız dünyada bir eser, insanların yüzünde birazcık tebessüm bırakın.